Euro iki bin yirmi açılış karşılaşmasında ev sahiplerinden biri olan İtalya ile milli takımımız Türkiye karşı karşıya geliyor. A grubu ve turnuva oldukça zorlu bir mücadele ile başlıyor. İtalya son senelerde iyi bir görüntü sergiledi ve iyi bir jenerasyon ile turnuvaya geliyor. İngiltere, Almanya, Fransa ve İspanya gibi dört büyük ülkenin ardından favorilerden biri konumunda ve ev sahibi olması da büyük bir avantaj. İleri uçta Insigne, Immobile ve Berardi ile oynayacaklar gibi duruyor ve yedeklerde de Belotti, Chiesa ve Bernardeschi gelecek. Orta sahada Jorginho ve Locatelli gibi iki önemli oyuncu var. Stoper ikilisi ise Bonucci ve Chiellini. Bu takım şu saydığım yere kadar gerçekten oldukça kaliteli bir ekip ancak bekleri ciddi anlamda orta sınıf diyebilirim. Chiellini ve Bonucci'den birisinin de daha çok koşup gerektiğinde pis işleri yapan kişi olmak zorunda ve iki oyuncu da uzun zamandır bu oyundan çok uzakta. Insigne, Immobile ve Berardi kağıt üstünde çok tehlikeli görünseler de ne kadar birbirlerini tamamlayabilecekler göreceğiz. Açıkçası bizden kağıt üstünde üstün oldukları ortada. Hazırlık kampını da iyi geçirdiler ama bir nokta kırk dörtlük oranı alacak kadar favoriler mi emin değilim. Temsilcimiz ise hazırlık dönemini pek iyi geçirmiyor açıkçası. Tabii bundaki en büyük etken Şenol Güneş'in bir şeyler deniyor olması halen daha. Gine ve Azerbaycan ile yapılan hazırlık maçları tamamen İsviçre ve Galler için yapılan maçlardı. İtalya'ya karşı özel bir önlem aldık mı hep beraber göreceğiz ama kadromuzu da yabana atmamak gerekiyor. Özellikle Merih ve Çağlar ile başlayan iskelet Okay, Ozan ve Yusuf ile devam edecek gibi duruyor ki Okay ve Ozan ciddi anlamda önemli oyuncular İtalya gibi fizikli takımlara karşı. Açıkçası işimiz çok zor ama bence imkansız değil. Ben bir nokta kırk dörtlük orandan İtalya'ya bahis alma taraftarı değilim. Milli takımımız büyük maçları çok iyi oynadığını iki senedir birçok kez gösterdi. Bu maçtan da puan alabilir. Tahminimiz çifte şans bir ya da sıfır. Oran bir nokta seksen dört. Tarih on altı Haziran Çarşamba saat on dokuz sıfır sıfır.